İki adam beni diyor bir ağacın diyor üzerine çıkarttı. Sonra tuttu beni bir, bir evin önüne getirdi. Hiçbir zaman şahit olmadığım bir güzelliğe ve değere sahip olan ev gördüm diyor. Sonra o iki adam dedi ki bu ev şehitlerin sarayıdır. Allahu Ekber. Şehitlerin sarayıdır. O yüzden aziz kardeşim, en ağır darbeleri alsalar da, en keskin kılıçlarla vücutları kesilse de, en gelişmiş silahlarla bedenleri zarar görse de onların simalarını hep güler görürsünüz. Onlar acıyı hissetmezler. Sebebi, düşünsenize, Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliğinden dolayı parmaklarını kesen kadınlar nasıl bu acıyı hissetmediler? Allah Subhanahu ve Teala'nın onlar için yaratmış olduğu o cennetin güzelliklerini görünce, şehitler buna şahit olunca asla acı hissetmezler kardeşim. O yüzden hep yüzlerinde bir tebessüm ve sevinç vardır. Allah-u Teala bize bunları nasip etsin.